Yürüyün.
Nevzat.
Başka altın bulamadık. Fazla yük de yok.
Bu keselere bakılırsa bütün malları satmışlar. Böylesi bizim için daha iyi. Hadi sen de uzat keseni.
Bebem hasta. O altınlar bana lazım. İnsaf edin.
İnsaf ne lan? Uzat keseyi.
Bebemin nafakası bu. Vermem.
Amma konuştum be.
Bu yaptığınız yanınıza kalacak mı sanıyorsunuz? Şahin Yüzbaşı ödetecek bunu size.
Şahin Yüzbaşınıza selam söyleyin. Cumhuriyet onunsa dağlar bizimdir.
Ne oldu bana böyle? Kesem. Kesem nerede? Kesem vermediniz o eşkıyalara değil mi?
Canımızı kurtardık ya. Buna da şükretmeliyiz.
Ya bebemin canı? Allahsızlar, kitapsızlar. Ben ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım ben?
Kemal dayı.
Nevzat, evladım.
Silah sesleri duydum, iyi misiniz?
Biz iyiyiz de bütün nafakamız uçup gitti.
Eşkıyalar bizi soyup sovana çevirdi.
Eşkıya mı? Ben dağda eşkıya kalmadı sanıyordum.
Biz de öyle duymuştuk ama.
Ah bebem, ah bebem. Öldüm bittim ben, öldüm.
Hüseyin.
Çocuğu hasta. O paraya çok bel bağlamıştı.
Tamam, topla kendini. Ben o parayı bulup sana getireceğim.
Nasıl?
Şeytanın inine bile girse getireceğim. Tamam mı? Üzme kendini.
Nevzat bir söz verdi mi tutar, bilmez misin?
Dur, ne yapıyorsun?
Sağ ol. Sağ ol.
Bana bir at verin. Varsa bir kuşak, bir de çizme.
Hı hı. Ahmet, şu genç olanı çöz getir.
Demek hala eşkıyalar var ha?
Mustafa, sen de git. Arabadan bir çizmeyle bir kuşak al gel.
Siz de daha fazla durmayın burada, kasabaya inin. Ben altınları bulunca size ulaştırırım. Bir de beni gördüğünüzü kimse duymasın.
Hı hı.
Zaptiye amiriyle başınızı belaya sokmayın. Ayşe bile duymayacak, tamam mı?
Peki oğlum.
Ne tarafa gittiler?
Şu tarafa.
Kaç kişiydiler?
Beş.
Yüzlerinde peçe vardı.
Peçe mi?
Kusura bakmayın.
Asker, bütün mühimmatı denetleyin. Eksik gedik var mı bana bildirin.
Baş üstüne kumandanım.
Söyle bize de iki ıhlamur getirsinler. Kusura bakmayın, beklettim. Buyurun.
Yüzlerinde peçe vardı.
Tesadüf olmalı. Oğlum. Hadi.
Evet, başlayalım mı?
Neye?
Benimle görüşmek istediğiniz meseleye.
Ee, şey, ben sizden bir at isteyecektim.
Ne için?
Ninem, geçen gece meydanda görmüştünüz hani.
Evet.
Biraz rahatsız da onu vilayete götürmem lazım.
Geçmiş olsun. Hemen askerlerden birini emrinize vereyim, sizi götürsünler.
Yo yo, ninem burada değil. Akçalı köyünde. Dün akşam akrabalar biraz ısrar edince kıramadı onları. Bu sabah haber yolladı, gelsin beni vilayete götürsün diye.
Vilayete lüzum var mı? İsterseniz önce bir Feraye Hanım'a gösterelim. Daha tanışmadınız galiba. Kendisi hemşiredir. Mübadillerden.
Ha, anladım.
Hı hı. Bir hekim gibi itimat edebilirsiniz Feraye Hanım'a.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kime bakmıştınız?
Şahin Yüzbaşı'ya. Onu hemen görmem lazım.
Biraz bekleyin, misafiri var.
Mühim bir mesele.
Olmaz.
Aa, çekil bir adam.
Müsait değil.
Sağ olun. Ama yaşlı insanları bilirsiniz. Bir kere inat ettiler mi illa istedikleri olacak. Şimdi hekim istedi bir kere.
Siz bilirsiniz.
Laf anlamıyor musun? Mühim diyorum sana.
Müsait olunca görürsünüz.
İzninizle.
Bakın çok önemli. Yüzbaşıyı mutlaka görmem lazım.
Hayır, şu anda göremezsiniz.
Çekil be adam. Mühim diyorum.
Asker! Bırakın hanımı gelsin.
Kervancılar soyuldular. Baskın oldu. Peçeliydiler. İçlerinden biri yaralandı.
Ayşe Hanım, ne dediğinizi anlamıyorum. Şimdi sakin olun ve tane tane anlatın lütfen.
Ee, e, peçeli eşkıyalar kervanı soydu.
Peçeli mi?
Vallahi çok kıyak iş oldu ha.
Tereyağından kıl çeker gibi. Ya ver şunu. Biraz da biz sevelim şu sarı kızı. Hey yavrum hey. Al koç, biraz da sen hoplat şu yosmayı. Gel yavrum, gel babanın.
Nereden geldi kurşun? Kim ateş etti? Bilmem, bilmiyorum. Dikkat edin! Tara tara! Kaçın! Baskın var! Hadi! Hadi!
Her yer tutulmuş.
Bunda bir haller var. Buradan geçmemiz imkansız oldu. Gel bakalım. Gel. Bunları sahiplerine teslim etmeliyim. Kasabaya da girilmiyor. Hadi bakalım. Oğlum. Gel bakalım. Hava karardı. Peçeli de ortalarda yok. Düşün düşün sıkıldım artık. Sanki bekleyince bir şey olacak. Hadi bakalım yürü. Bir yolunu bulup emanetleri teslim edelim. İşe bak. Oğlum Kemal dayının kervanı bu. Dursanıza! Hadi oğlum.
Hey durun! Hey!
Devam edin. Durmayın.
Durun! Kervancılar!
Nevzat mı? Sözünü tuttu.
Dursanıza!
Bir şey yapalım Kemal dayı.
Dur bakalım. Yürü hele.
Niye durmuyorsunuz ya?
Teslim ol. Seni tevkif ediyorum. Mefkursun.
Bu Nevzat Teğmen Kumandanım.
Anlaşılıyor. Sakın yanlış bir şey yapma Teğmen.
Bir şey yapalım Kemal dayı.
Sus Hüseyin, işi karıştırma. Nevzat Teğmen bize ne tembihledi?
Yüzbaşı Şahin, yine sen. Onu sana yem etmem.
Şimdi yavaşça in atından. Peçeli.
Kumandanım vuruldu. Kumandanım.
Kumandanım. Kumandanım. Ateş edin! Yakalayın! Kaçırmayın!
Gördüm yukarıda. Teğmenim durun.
Beni bırak! Düş peşine!
Kumandanım, dayanın.
Peçeli'ye doğru gidiyor.
Bu taraftan koşalım. Burası kestirme.
Peçeli.
Niye geldin? Ne işin var burada?
Hadi uzat elini atla.
Yapamam. Yaralıyım.
Yapabilirsin hadi. Gel.
Hiçbir yere kaçamazsınız. Teslim olun. Durun, kaçmayın. Ha! Teslim olun. Kaçmayın. Durun.
Bırak beni. Gitmem gerek.
Olmaz kumandan. Kurşun kötü yere gelmiş. Kan durmuyor.
Bir şey olmaz. İlk kez başıma gelmiyor.
Yıkılır kalırsınız kumandan.
Hayır. Bu kez yıkılmayacağım. Onu yakalayacağım. Ne oldu? Neredeler?
Kaçtılar kumandanım.
Peçeli? O da mı?
Evet kumandanım.
Nasıl olur? Nasıl elinizden kaçırır?
Yardım edin. Yarası ağır. Hemen hastaneye yetiştirmemiz lazım. Arabaya koyun. Hadi dikkat edin.
Çabuk biri dizginlere geçsin.
Peçeli. Yine aynı yerden vurdu.
O geldi, kasaba kargaşaya boğuldu.
Bu yangınları çıkaran siz değildiniz değil mi? Bu kadarını yapmış olamazsınız değil mi?
Saçmalama.
Bizimle ne alakası var?
Şaşkınlıktan melekelerini yitirmiş. Ama biz sana söyledik gelen gideni aratır diye. Cumhuriyetiniz kimseye fayda getirmeyecek.
Bu yaşananların Cumhuriyetle ne alakası var?
Ya neyle alakalı? Sen söyle. İzah edemezsin işte. Ehil olmayanlar altı yüz küsür yıllık bir imparatorluğu yönetmeye kalkarlarsa olacağı budur.
Nerede onlar da memleket idare edecek kabiliyet?
Siz ne dediğinizi bilmiyorsunuz. Vatanı kurtaran, istiklal mücadelesi veren ve...
İstiklalmiş. Askeri arazide oradan oraya koşturmakla memleket idaresi bir mi?
Ya siz nesiniz?
Biz İttihatçılar memleket yönetimini Fransa'daki en köklü mekteplerde edindik.
Edindiniz de ne oldu?
Olacak. Biz bu manada Fransız dostlarımızla hala irtibat halindeyiz.
Muhakkak. İşte sizin aymazlığınız da burada. Senin dost dediğin o Fransa daha iki sene evvel Antep'i, Maraş'ı, Urfa'yı işgal etti. Oralardan topladığı Ermenilerin üzerine kendi üniformasını giydirip binlerce vatan evladını katletti. Ne biçim adamsınız? Şimdi karşıma dikilip bunları söylüyorsunuz. Daha şehit analarının yüreğindeki acı bir nebze olsun dinmemişken, daha bu vatan uğruna şehit olan Mehmetçiğin kanı yerde kurumamışken, sen gerçekten zavallısın.
Doğrusu etkileyici bir konuşmaydı. Ancak yersiz ve kifayetsiz. Bunlar tarihte de yaşanmış ve yaşanmaya devam edecek. Mühim olan vakadır. Vaka, yetersizlerin memleketin başında bulunmalarıdır. Al işte. Senin Cumhuriyet Meclisi'ni seçe seçe İsmet Paşa'yı başvekil seçmiş.
Ne saadet. Senin elinden böyle sevindirici bir haber alacağım hiç aklıma gelmezdi.
Bunun neresi sevindirici? Ha, sen şimdi İsmet Paşa için o bir kahraman askerdir dersin. Ama ben de sana o siyasetten anlamayan, bu işin üstesinden gelemeyecek bir zat-ı muhteremdir diyeceğim. Üstelik inatçı adamın tekidir.
Sen kantarın topuzunu kaçırmışsın. Siyasetten anlamayan o inatçı adam. Lozan görüşmelerinde bizi pazarlık masasında kurtardı. Üstelik bütün dünyaya karşı.
Evet, inatçılığı sayesinde.
Ne istiyorsunuz siz? Niye geldiniz buraya?
Hiç, hiçbir şey.
Neden geldiniz o halde?
Arayı soğutmamak için. Bizim burada olduğumuzu bir an olsun unutma diye.
Bırak, çek elini.
Sadece yarana bakıyorum.
Oh.
Tamam, biraz dinlen. Sonra yolumuz uzun. Biraz dişini sıkacaksın.
Sıkarım da nereye kadar?
Bu yara hekimlik. Hastaneye götüreceğim seni.
Olmaz. Hiçbir yere gitmiyorum.
Ama yaran ağır. Kan kaybediyorsun.
Bir şey olmaz. Ben sana nasıl baktıysam sen de bana öyle bakacaksın.
Aynı şey değil. Ben buna bir şey yapamam.
Yapma o zaman. Bırak git hadi.
Yahu ölebilirsin, anlamıyor musun?
Yüzbaşının karşısına beni böyle çıkarmana izin veremem.
Ben de senin ölmene izin veremem. İstesen de istemesen de gideceğiz. Hadi bakalım.
Sakın kalkışma.
Yahu senden mi korkacağım? Bu haline bana ne yapabilirsin ki?
Bir şey yapamam. Ama sen bunu yaparsan beni kurtarmış olmazsın. Ölüm daha hayırlı olur. Anladın mı?
Bile bile bunu kendine nasıl yaparsın?